Kaçamayacaksın.
Emir ne olur bırak gideyim lütfen.
Bana nasıl dokunduğunu hatırlıyor musun? İşte bu yüzden seni bırakmam. Birbirimize bana sarıldığında verdiğin güç kadar ihtiyacımız var.
Ben hayatımın en kötü ve en güzel günlerini seninle geçirdim.
İlk aklına geleni söylesene.
Helikopter. İlk aklıma gelen.
Yavaş.
Bak kendim açacağım artık ama ya.
Şşt. Hile yapmak yok.
Of. <laughs>
Kaldır ayağını.
Emir bu ne?
Kalbinde yuva yapan kimsesiz bir serçe kuşuyum.
Dikkat et. Kay birazcık. Heh.
Yapayalnız sana sığındım, beni bırakma.
Bu ses ne?
Bak tek başıma geldim kapına.
Bekle, birazdan göreceksin.
Hayat sanki en büyük zalim. Beni sakla avuçlarında, sakın bırakma. Bak tek başıma geldim kapına. Hayat sanki en büyük zalim.
Çok güzel değil mi?
Beni sakla avuçlarında, sakın bırakma. Sevdalı bakışınla yüreğimde dağlar devrilir.
Ben mi uyandırdım?
Bütün ömür feda edilir senin
Yok, hissetmedim bile.
Nasıl oldu o?
uğruna.
Küçük kırmızı ayakkabılar yüzünden.
Anlatsana.
Sen gerçekten susmadan konuşmamızı istiyorsun.
Şimdiye kadar konuşmadığımız zamana say.
Ömür feda edilir senin uğruna.
Ağlaya ağlaya iniyordum merdivenlerden.
Seni görmüştüm.
Kan damlar
Koşuşunu ömrüm boyunca unutamam.
gözlerine
Ayakkabılar ayağını sıkmış. Anneciğim kurtar.
gül teninde günah gezerse,
Anne çok sıkıyor ayakkabıları. Anne çıkar ayakkabıları. Anne çıkar.
Sonra yere kapaklandım.
eller ayırsa,
Sonra da alnına 4 dikiş attım.
sol yanımda senin aşkınla dolanırım koca dünyada. Beni
O kırmızı ayakkabılardan daha çok istediğim hiçbir şey olmamıştı o zaman.
eller ayırsa, yollar kapansa, sol yanımda senin
Seni de o kadar çok istedim. İlk zamanlarımızda senden kaçarken bile.
Ben de o ayakkabılar gibi yaraladım değil mi seni?
aşkınla kaybolurum koca dünyada senin uğruna.
Aha! Bir daha eğer bunu yaparsan
Bir daha neyi yaparsam? Seni öpersem mi?
sesimi çıkarmamam için öptün.
Evet. İyi bir mazeretti.
Emir yeter artık, delirdik ve bitti, tamam mı? Sen o kapıyı açacaksın, ben sakin sakin çıkacağım buradan.
Feriha kapıyı açmayacağım.
Emir bütün gece konuştuk.
Konuştuk ve...
Ve ne? Bir gece oturup konuşup her şeyi çözecek miyiz?
Haklısın. Henüz her şeyi çözmedik. Hatta belki de hiçbir şey çözmedik. Bak işte. Kapıyı açmamak için bir neden daha. Kahvaltı?
Kahvaltı.
Sadece yumurta ve peynir var. İstersen omlet yaparız. Ne yapıyorsun sen ya?
Hepsini içtim. Eğer kapıyı açmazsan burada kıvrana kıvrana öleceğim.
Feriha yürü.
Bırak.
Feriha yürü, kusacaksın.
Bırak. Emir bırak.
Kusacaksın Feriha.
Bırak, kusmayacağım, bırak.
Şuna su koyar mısın?
Kahvaltı mı hazırlayacağım bir de seninle?
Midem boş. Bir şeyler yemen lazım.
Yemeyeceğim bir şey.
Peki.
Emir sen beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun? Sanki hiçbir şey olmamış gibi, dünden beri birbirimize hiçbir şey yapmamışız gibi. Şimdi böyle oturup kahvaltı mı edeceğiz?
Kahvaltı yapmak zorunda değilsin.
Sen sıkılana kadar burada kalmak zorundayım ama. Emir nereye kadar? Nereye kadar devam edecek bu manyaklık? Bak kolum mikrop kapacak. Hadi yeter bak, çıkalım buradan. Senin doktora gitmen lazım. Git doktora. Ben yurda gideyim. Dinlenelim biraz. Duymuyor musun beni? Şimdi sesimi mi duymuyorsun? Bunu da mı duymuyorsun? Bak Emir bizi merak edecekler. Belki de başına bir şey geldi zannedip çilingirle girecekler eve. Emir duyuyor musun sen beni?
Bana bir şey olmadığını görüp geri gidecekler.
Emir bu yaptığın çocuk oyuncağı gibi bir şey ama. Hiçbir işe yaramayacak. Emir duyuyor musun beni?
Gerçekten mi? Sabaha kadar konuştuklarımızın hiçbir anlamı yok mu? Hiçbir işe yaramadı mı?
Emir işe yaramayacak. Gerçekten işe yaramayacak.
Peki göreceğiz.
Ya sen şimdi beni buraya kapattın böyle. Çocuk oyuncağı gibi oynuyorsun.
Oyun falan yok Feriha. Buradayız. Buradasın. Bir işe yarayana kadar da çıkmayacağız.
Oyun istiyorsun.